Hepinize merhaba. IT Governance Turkey'in bir teknoloji haberleri bültenine daha hepiniz hoş geldiniz. Dünyada ve ülkemizdeki teknolojide neler oluyor? Gelin hep beraber bir göz atalım. Maliye Bakanlığı açıkladı. Dijital para yasası bu yıl içinde geliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayınlanan Ekonomi Platformları Eylem Planı takvimine göre 31 Aralık 2020 tarihine kadar dijital para birimlerinin ekonomik, teknolojik ve hukuki altyapısı oluşturulacak. Elon Musk bombayı patlattı. Artık Bitcoin ile Tesla otomobil satın alınabiliyor. Kısa bir süre önce 1,5 milyar dolarlık Bitcoin alan Tesla, ödeme yöntemleri arasında Bitcoin ekleyeceğini de duyurmuştu. Bugün ise beklenen oldu ve Tesla'nın internet sitesine Bitcoin ile ödeme yapma özelliği eklendi. Bazı tüketiciler daha şimdiden Bitcoin ile Tesla siparişi vermiş durumdalar. Xiaomi'den geleneksel lenslere elveda. Sıvı lense sahip akıllı telefonlar geliyor. Xiaomi CEO'su Li Yong'un açıklamalarına göre 29 Mart'ta duyurulacak ve Mi Mix serisine dahil olacak bu cihaz geleneksel lensler yerine özel bir sıvı lense sahip olacak. Sektör için bir ilk olacak bu durum akıllı telefon kameralarına boyut atlatacak. Kullanılacak sıvı lensin optik yapısının insan gözüne benzeyeceğini söylenen Li Yong'a göre bu teknoloji odaklama hızını görülmemiş biçimde arttıracak. Ayrıca özel bir motor ile yönetilecek olan lens makro ve telefoto çekimlerinin yapılabilmesine de imkan tanıyacak. Böylelikle Xiaomi makro, telefoto ve geniş açı çekimler için farklı farklı lensler kullanma ihtiyacını ortadan kaldırarak tek lens ile farklı çekimler yapabilmeyi mümkün kılacak. Robotun ürettiği sanat eseri 5,7 milyon TL'ye satıldı. Dijital malların orijinalliğini ve mülkiyetini belirleyen bir tür dijital imza olan NFT'ler son dönemde yeni nesil yatırım çılgınlığına dönüştü. İnsansı robot Sophia'nın yarattığı NFT formatındaki dijital sanat eseri açık artırmayla yaklaşık 700 bin dolara 5 milyon 570 bin alıcı buldu. iPhone üreticisi Foxconn, elektrikli otomobil sektöründe fabrikasız üretim dönemini başlatıyor. Dünyanın en büyük elektronik imalat hizmetleri sağlayıcısı olan Foxconn, geçtiğimiz aylarda elektrikli otomobil sektörüne de dahil olacağını açıkladı ve sektörde büyük bir değişime sebep olacak MIH Open Platform Alliance isimli girişimini duyurdu. Bu platformun temel amacı, Foxconn'un fabrikalarında dileyen tüm otomobil üreticilerinin kendi elektrikli otomobillerini üretmelerini sağlamak olarak açıkladı. Girişime dahil olan üyeler fabrika kurma gibi dev bir maliyete gerek kalmadan Foxconn'un fabrikalarında elektrikli otomobillerini rahatlıkla üretebilecek. Bu sayede de elektrikli otomobil üretiminin önündeki engellerden biri kalkacak ve üretim artmış olacak. Ford 3D yazıcı atıklarını araçlarında yeniden kullanmak için HP ile işbirliği yaptı. Ford, otomobil endüstrisinde bir ilk olarak geri dönüştürülmüş malzemeler için 3D yazıcı atığını, tozlarını ve parçalarını enjeksiyonla kalıplanmış araç parçalarına dönüştürmek için HP ile işbirliği yaptı. Çeşitli üretim alanlarında 3D baskı teknolojilerini kullanan Ford, gelecekte araçlarında tamamen sürdürülebilir malzemeler kullanmayı hedefliyor.
Apple her şeyi dokunsal hale getirmek istiyor. Buna yataklar da dahil. Apple, haptik sistemini ilk defa yataklar için uygulamak niyetinde. Pnömatik haptik cihazı olarak yeni bir patent alan Amerikalı şirket, böylece kullanıcılar uykudayken de takip edebilecek. Yatakta uyuyan kişi üzerinden veri sağlayabilecek olan şirket, bunun sonucunda da kullanıcıya gelişmiş uyku analizini raporlayabilecek. Bunun yanı sıra elbette ekstra rahatlık da sağlanacak. Yatağa yerleştirilecek olan haptik pedde bulunacak hücreler zaman zaman şişebilecek ve sönebilecek. Böylece kişiye hafif masaj da uygulayabilecek olan bu sisteme ait bir diğer önemli iddia ise gerçek zamanlı uyku takibi yapılabilecek. Boston Dynamics koli taşıma işini tertemiz yapan yeni robotu Stretch'i tanıttı. Spot, Atlas ve Handle gibi robotları ile sektörde öncü bir isim olmaya devam eden Boston Dynamics, depolarda kolilerin taşınması ve yüklenmesi için tasarlanmış yeni robotu Stretch'i duyurttu. Stretch tamamen mobilite odaklı olmakla birlikte kare bir gövde üzerine inşa edilmiş ve saate tam 800 kez hareket kabiliyetine sahip. İnsan gücü ile son derece benzer bir deneyim sunan Stretch'in 2020 içerisinde piyasaya sürülmesi kararlaştırılsa da ne kadar bir fiyat etiketine sahip olacağı henüz belli değil. Gaziantep'te geliştirilen mobil oyun 15 ülkenin en çok indirilenleri arasına girdi. Tenet Games tarafından Gaziantep OSB Teknokent'te geliştirilen Get Rich 3D katıldığı yarışmada dereceye girerek Play Store'da yayınlandı. Oyunu 5 milyon barajını geçerek 15 ülkede en çok indirilenler arasına girdi. Dahası oyun başta Norveç, Danimarka ve Finlandiya gibi İskandinav ülkeleri olmak üzere 15 ülkede en çok indirilen 5 arasına girmiş durumda. Porsche'dan Türkiye atağı, tüm elektrikli otomobiller için şarj ağı kuruldu. Bugüne kadar ülke genelinde 7.8 milyon TL'lik yatırımla 100 adet şarj istasyonunun kurulumunu gerçekleştiren Porsche Türkiye, yıl sonuna kadar yatırım miktarını 10 milyon TL'ye, şarj istasyonu sayısını ise 190 adede çıkarmayı hedefliyor. Facebook ve Google'dan daha hızlı internet için yeni yatırım. Facebook ve Google'ın daha hızlı internet için Kuzey ABD'de Asya Pasifik bölgesine uzanan iki yeni denizaltı kablo projesi hayata geçtiğinde genel Transpasifik kapasiteyi %70 arttıracağı belirtildi. Açıklamada Echo ve Bifrost adı verilen kabloların ilk Transpasifik kablolar olacağı ve genel Transpasifik kapasiteyi de %70 artıracağı ifade edildi. Echo kablosunun 2023'te hizmete hazır hale gelmesinin beklendiği kaydedildi. PayPal kripto para kabul etmeye başlıyor. Şirket PayPal dijital cüzdanlarında Bitcoin, Ether, Bitcoin Cash ve Litecoin bulunduran müşterilerin artık satın alma işlemlerinde satın alma işlemlerinin varlıklarını fiat para birimlerine dönüştürebileceklerini söyledi. Evet, bu haftanın haberleri de bu kadardı. Bir sonraki teknoloji haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Audio Jungle.